Sana biraz Domino'dan bahsedeyim. Gezegene neler olduğunu anlamaya çalışan bir çocuk. Ve gözü gibi baktığı... ...belki de son umudu Lilak Domino tohumu. Domino. Kendi dünyasında kaybolmuş... ...korkularıyla başa çıkmaya çalışıyor. Uyumak onun için çok zor. Çünkü ışıklar kapandığında gölgeler karanlığı, karanlıklarsa korkuları aydınlatır. Rüyamın gerçek mi anlayamaz. Kaybolur karanlığın korkuyla sarmalanmış dünyasında. Bize düşense yanında olmak Uyanmalısın küçüğüm. Aç gözlerini. Son tohum filizlenmek için seni bekliyor. Kaderin ellerinden kaymadan uyan. Sisler seni korkutmasın küçüğüm. Gördüğün sisler gerçekliği saklasa da bilinmezlikte şaşırma Domino. Başkalaştırılmış, yapısı bozulmuş. Renklerle bezeli bilinmezlikte. Neredesin ki sen? Hatta kimim ki ben? Beni tanımak mı istiyorsun küçüğüm? Bir parçam olabilir misin? Parçalanmış olabilir miyim? Hatta eksik parçan Etrafına Neredesin ki sen? Yenileme cennetindesin. Her şeyine kadar taze görüyor musun? Korkma. Ama acele et. Son tohum filizlenmek için seni bekliyor. Tüm bu kendi kaderine terk edilmişlerin arasında aynı kaderimi paylaşacağız yoksa. Derin bir nefes al ve düşün. Diğerleri gibi bir parmak hareketiyle yıkılanlardan mısın Domino? Yıkıldıkça büyüyenlerden misin yoksa? Ayağa kalktığımızda başkası mı oluruz Domino? Ayaklanmaktır belki de başkalaşmak. Ayağa kalk Domino. saflığın, masumiyetin, erdemin hepsi birer ışık olacak bu yolculukta. Sen ışığa ulaşamadıkça yol arkadaşın yeşeremez bu fırlatılmışlar diyarında. Sen ki çizgisel yaşamı yani bu plastik çöplüğünü bitirecek seçilmiş kişisin. ...sana döngüsel yaşamı yakalamayı öğreteceğim küçük mucizem. Çöplüklerin şehri... ...meleklerin çöpleri. Melekler dünya hakkında çok fazla konuşur. Sağlığın ışırtıları size sağlıksız yol gösterir. Taşıdığın yükler seni kahraman yapamaz Dominik. Tek bir yüktür seni kahraman yapar. O da verdiğin kararların yükü. Verdiğin kararlarla döngü başlar. Onları merkezdeki zincire vurdular. Yaşam kendi içine dönmedikçe yok onun bir devamı. sana bir şey diyeyim mi? Sana senden başka kimseyle olamayacağını söyleyen tek kişi. Dünyaya bir kez geldin. Onu yiyip bitirebilir misin? Etrafa atılmış ıvır sıvırlar engellemiyor görmenizi. Hey, dikkat et. Bugüne kadar bütün insanlık fırlatıp attı. Yedikleri çikolataların paketleri, içtikleri suların şişeleri insanlıktan bile daha fazla kalacak bu dünyada. Bu bir oyun değil Domino. Uzaklaş buradan. Kaçabildiğin kadar kaç. Yükselebildiğin kadar yüksel. Düşmekten korkma. dalgaların su damlaları yükseğe sıçrar. Yukarı domino, yüksel! İçin yeter mi geri dönüştürmek? Bak yaptın ve arkanda koca bir yığın kaldı domino. Geçici çözümlere aldanma. En doğrusu bu kirliliğin bir parçası olma.